Posterior dişlerde, yani arka grup dişlerde çiğneme basıncından dolayı kompozit dolguları tercih edebildiğimiz kadar bazı durumlarda da edemiyoruz. Özellikle kanal tedavisi yaptığımız dişlerde doku kaybı çok fazla olmaktadır. Ya da herhangi bir sebeple kırılmış bir dişte doku kaybının fazla olması bizi kompozit dolgudan uzaklaştırır. Diğer alternatifimiz bu dişlerde yine dolgudan vazgeçmiyoruz, porselen dolguları kullanıyoruz. Günümüz teknolojisiyle hem dijital hem de konvansiyonel yöntemle ölçü alıp dışarıda üretilen bu dolgular yine bonding ajanlarıyla dişimize yapıştırılarak uzun ömürlü dolguları yapmış oluruz. Bu dolguların çeşitleri vardır. Inlay dolgular, onlay dolgular, overlay dolgular gibi. Bu isimlendirmeler tamamen dişteki doku kaybının oluştuğu yere göredir. İsmi hangisi olursa olsun bu dolgu malzemeleri dışarıda üretilirler, hastanın ağzına bonding ajanlarıyla yapıştırılırlar. Günümüz teknolojisiyle üretilen bonding ajanları güvenilir olması sebebiyle çok uzun yıllar bu dolgular ağızda kalabilmektedir. Böylece kırılmış dişte de, kanal tedavisi yapılmış olan dişte de uzun süre bu dişleri ağızda tutmamız mümkün hale gelir.